Kaldığımız yerden türev alma kurallarının soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir f fonksiyonu vermiş. F'in içerisinde x kare artı gx eşittir g kare x çarpı x. G'nin birdeki değerini vermiş ikiymiş. G'nin türevinin birdeki değeri sıfırmış. F'in türevinin üçteki değerini sormuş size arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şu ifadenin, şu ifadenin zaten belli arkadaşlar. F türevi üçü soruyor ya. Şu ifadenin her iki tarafı şu eşitliğin türevini aldım. Bakın alalım. Şuranın türevini alırken içten başlıyordum. X kare artı gx'in türevini alıp dışarı atacağım. X kare artı gx'in türevi ne yapar? iki x artı g türevi x çarpı f türev x kare artı gx eşittir. Burada çarpımın türevi olacak arkadaşlar. Dikkat edin. Birinci, birinci fonksiyonumuz gx'in karesi. Birincinin türevi g kare x nasıl türev alır? iki başa gelir. Üst bir azalır. İçinin türevini alırsın g türevi x. Birincinin türevini aldım çarpı ikinci. Artı ikincinin türevi x'in türevi birdir. bir çarpı birinci. G kare x. Bakınız g'nin türevinin birdeki değerini vermiş ya bize. Biz x yerlerine hep bir yazalım arkadaşlar. X yerine hep tüm her yerde bir yazacağız. X gördüğümüz yere. Burada bir yazarsak burası ne yapar? iki artı g türev bir çarpı f türev x yerine bir yazıyorum. bir artı g bir arkadaşlar eşit iki çarpı g bir çarpı g türev bir çarpı bir yazmadım artı g'nin karesi bir. Arkadaşlar bu arada g'nin birdeki değerleri ne? G'nin birdeki değeri bakın iki vermiş. Burası iki. Burada iki. Burası ne yapar? ikinin karesinden şurası ne yapar? G'nin karesi birin, G birin karesi ya dört yapar. Konuşamadım. G türev biri de sıfır vermiş. G türev bir yerlerinde sıfır yazıyorum arkadaşlar. Burada sıfır yazdım. Ne çıkar? Bakın bakalım. Şurası iki artı sıfırdan iki çıktı. iki çarpı f türev. Şurası bir artı ikiden f türev üç. Bakın bize sorulan şey geldi arkadaşlar. Ee, f türev üç olduğu f türev üçü sormamız lazımdı yahu. Evet, f türev üç eşittir. Ne yap, ne yapalım? Ee, G bir eşitliğin diğer tarafına geçtim. iki çarpı iki çarpı sıfır burası ne yapar? sıfır yapar arkadaşlar. Burada sadece ne kalır? dört kalır. iki çarpı f türev üç dörde eşitse f türev üç ne yapar arkadaşlar? dört bölü ikiden iki bulunur. Dikkat edin arkadaşlar. F türev üçü sormuş bize. Soruda ben buraya sıfır yazmışım da düzelttim arkadaşlar. Orayı dikkat edin. Evet, devam ediyoruz. F bileşke G X'e bakın aynı mantık, ısrarla bileşke fonksiyonu türevinden çokça örnek çözüyorum. Çünkü Ö S Y M soruyor arkadaşlar. Soruyor, ne yapalım? Fog x ne demek? Bakın buranın da her iki tarafın türevini alacağım. F türev x'i sormuş bu arada. Ha bak burada çok güzel bir şey var. Fog x'i bize nasıl vermiş? G'nin karesi x artı iki tane gx artı üç şeklinde vermiş arkadaşlar bize fog x'i. Siz burada fx'i bu verilenlerle fx'i elde edebilirsiniz. Aslında fx fonksiyonu size kuralını vermiş. Nasıl vermiş?
Fog, fog ne demek? F'in içerisinde x gördüğün yere gx yaz demek. Aslında f'in içerisinde x gördüğü yerlere soruda gx'i yazmış zaten. Bakın gx gördüğüm yazılan tüm yerler aslındaki fx'teki x'ler. Fx de aslında x. Şurası bakın x kareymiş ki hani f'te gx ne demek? F'in içerisinde x gördüğün yere gx yaz demek. X gördüğüm yere gx yazınca bakın burası karesi oluyor. Artı bakın x gördüğüm yere gx yazmış. Bu burası iki x artı üç. Aslında bizim fx fonksiyonumuz x kare artı iki x artı üç. Bunun size türevini sormuş arkadaşlar. F türevi x ne yapar? X karenin türevi iki x. iki x'in türevi ikidir. İşte size cevap. Anlaşıldı mı? Dikkat edin. X gördüğünüz yere gx yazıyorsunuz. X zaten buradaki x gördüğüm yere gx yazılmış. Bakın şu verilen ifade aslında fx'in kuralı olan x kare artı iki x artı üç de x görülen yere gx yazmak. Yani bu bunu ilk başta göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tür sorular fonksiyonların kendisinde de var. Dikkat edin, zor değil, öğrenirseniz hepsini yaparsınız. Geldik buraya. M n'ye eşit değil arkadaşlar. Şu örneğimiz böyle dışarıda kalıvermiş. Şöyle aldım içeriye. M n'ye eşit değil arkadaşlar. Ne diyor? Fx'i x eksi m çarpı x eksi n olarak vermiş. F türev ver, sormuş. N çarpı f türev m bölü m çarpı f türev n demiş arkadaşlar. Yani netice itibariyle f fonksiyonu biz bir türevini alalım arkadaşlar soruyu çözebilmek için. Şuraya yazayım. Çok aşağılara inmeyeyim. F'in türevi, çarpımın türevi, birincinin türevi x'e göre x eksi m'nin x'e göre türevi nedir? bir çarpı ikinci x eksi n. Artı x eksi n'nin türevi nedir? X'in türevi birdir. N'nin türevi sıfırdır. Bir, orada bir çarpı x eksi m. Aha. Size f türevi x ne çıktı arkadaşlar? <laughs> X eksi n çarpı artı x eksi m çıktı. Bakın şöyle. O da ne yapıyor? iki x eksi n eksi m yapıyor arkadaşlar. Getirip burada ne yapalım? F türevde m bul diyor. F türevde m'yi bulalım. X yerine m yazarsam iki m eksi n eksi m, iki m'den m çıkarsa burası m eksi n yaptı. F türev n nedir arkadaşlar? F türev n. Ee, x yerine ne yazıyoruz şurada? iki n eksi n eksi m. Orası da n, iki n'den n çıkarsa n, n eksi m bulundu. Şurada yerine yazalım arkadaşlar. Yazdık. N çarpı f türev m. F türev m neydi? M eksi neydi? Bölü m çarpı f türev n ne arkadaşlar? N eksi m. Millet şuraya dikkat. M eksi n ile n eksi m birbirini götürürse eksi bir kalır burada. N bölü m yani eksi n bölü m bulunur cevabımız. Dikkat edin, soru zor değil. Sadece harfleri dikkatli bir şekilde yerine yerleştirirseniz soru çıkıyor. Geldik buraya. Ne vermiş? F dört x eksi biri. Ne demiş? Fog x artı x kare artı x eksi ikiye eşit olarak vermiş. Bakın sorunun içinde de bize g iki ve g türev ikinin değerini vermiş. F türev yediyi sormuş. Arkadaşlar yine her zaman yaptığım gibi her iki tarafın eşitliğin her iki tarafının türevini alacağım. Yalnız şu fog x ne demek? Şuraya yazayım. F'in içerisinde gx demek arkadaşlar.
Şimdi alalım türevleri. Buranın da buranın da türevini alıp yazalım. Bakalım ne çıkacak. Şuranın türevini nasıl alacağız? Bakın dört x eksi birin türevini alıp dışarı atacaksınız. dört x eksi birin türevi dörttür. dört çarpı f türevi dört x eksi bir. Artık fonksiyon şunun türevi şuydu, bunun türevi buydu demiyorum. dört x eksi birin türevi dört arkadaşlar. Bunu artık anladınız. Çünkü bazılarınız sıkılıyor hoca çok tekrar ediyor diye. Gx'in türevi bakın f'te gx'in gx'in türevini al dışarıya at. G türevi x çarpı f türevi gx artı x kare artı x eksi ikinin türevi ne yapar? X karenin türevi iki x, x'in türevi bir, eksi ikinin türevi gitti. Bize g ikileri vermiş. O zaman x yerine iki yazarsam dört çarpı f türev x yerine iki yazarsam iki kere dört sekiz, bir çıkarttı. F türev yedi. Zaten bize sorulan şey karşımıza çıktı. Bura ne yapar? G türev iki çarpı f türev g iki, x yerlerine iki yazıyorum. Artı x yerine iki yazarsam ne yapar? iki kere iki dört, bir de burada beş yaptı. Şimdi g iki neye eşit arkadaşlar? yedi. G türev iki neye eşit? Eksi iki. O zaman bizim burada ifade ne oluyor? dört tane, dört tane f türev yedi eşittir. Bakın g iki yedi olduğu için bir f türev yedi de buradan geldi. Başında eksi iki katsayısı var. Eksi iki çarpı f türev yedi artı beş. Şu dört tane f türev yedi, öteki tarafta da eksi iki tane f türev yedi var. Bunu bunun yanına alırsam artı iki diye geçer. Burası ne yapar? Kamera açısından çıkmadık. Eksi iki artı iki diye geçti. altı tane f türev yedi eşittir beş mi oldu arkadaşlar? Bize f türev yediyi sormuş. Her tarafı altıya bölerseniz f türev yediniz ne çıkar? beş bölü altı bulunur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soru zor değil. İşlemlerinizi dikkatli yaparsanız bulursunuz. Evet, son sorumuza geldik. Bakın burada fonksiyonu tanımlamış. İşte reel sayılardan reel sayılara tanımı y eşittir fx fonksiyonu için demiş. Limit x ikiye giderken fx eksi f iki görünüyor muyum? Kamera açısından çıktık mı? Bu tarafa geçmemiz gerekiyor. Çıkıyormuşuz. Fx eksi f iki bölü x eksi ikinin limit değeri birmiş. Bunu hatırlıyor olmanız lazım arkadaşlar. Bu ne demek? Türevin limit tanımında da söylemiştim. Aslında bu verilen bize ne? Bu verilen bize fonksiyon ikideki türevinin değeri arkadaşlar. Dikkat edin. Bu fonksiyonun ikideki türevinin değeri. Ha, bir fonksiyonun bir noktada türevi varsa fonksiyon o noktada kesinlikle süreklidir. O noktada sürekli olan bir fonksiyon da kesinlikle limitlidir arkadaşlar. Bunu çok tekrar ederek söyledim. Hatta bana bununla ilgili eleştiri geldi. Ya hoca çok tekrar ediyor diye. Yapacak bir şey yok, unutuyorsunuz. F fonksiyonu x eşittir ikide süreklidir diyor. E zaten x eşittir ikide türevli ise ne dedim az önce? X eşittir ikide süreklidir. Bu doğru mu? Bu arada bu doğru olanları tespit edeceğiz arkadaşlar. Birincisi doğru. Geldim ikinci öncüle. Ne diyor? F'in ikideki sağdan türevi F'in ikideki soldan türevine eşit. Doğru, ikide türev varsa sağdan ikideki türev soldan ikideki türeve eşit. Hatta F'in ikideki değerine eşit demiş. Yok öyle bir şey.
ikideki diyor ya. Sağdan türevi soldan türevine eşit de fonksiyonun ikide aldığı değer başka bir şey olabilir. Anlaşıldı mı? Bakın buraya dikkat edin. Buraya f türevi iki yazsaydı buraya bak. F'in türevinin iki artı ikiye sağdan giderken türev ikinin solundaki türeve eşit ve f türev ikiye eşit deseydi doğru olurdu. Bakın burada f iki diyor. Dikkat edin bu sorudaki arkadaşlar sizi yanıltabilecek eşitlik f ikiye eşit değildir. F türev ikiye eşittir. Devam. ikinin sağındaki e, limiti diyor. Limit x ikiye sağdan giderken fx, limit x ikiye soldan giderken fx'e eşittir diyor. Doğru. ikideki türev var. Bu da diyor ikideki türevine eşit diyor. Hayır arkadaş. Limit x ikiye sağdan giderken limit x ikiye soldan giderken sürekli olduğu için hani ikide türevli ya. Türevliyse süreklidir. Sağdan limit soldan limite eşit ve o noktadaki değere eşit olması gerekiyordu. Türevinin değerine eşit demiş. Türevinin değerine eşit olmayabilir. Bakın burada çok dikkat edin. O yüzden üçüncüsü de doğru olmaz. Hangisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Birinci öncülümüz kesinlikle doğrudur. Bu soruya dikkat edin. Ö S Y M böyle soru sorar mı? Sorar. Geçmiş yıllarda sordu mu? Sordu. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersi de burada noktalıyoruz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.